Hangi et şirketi varsa mücahit kalk ayağa. Ayağa kalk. Sen mücahit misin, müteahhit misin söyle. Senin Macaristan'da şirketi var mı yok mu söyle. Sen Türkiye'nin et ithalatından para kazanıyor musun, kazanmıyor musun? Onu söyle. Kazanıyor, kazanıyor. Sadece eylem değil bu. Sen eylem değil, eylem de yaparım gerekirse.
Görüşlerini ifade edersin.
Ama şirketini de söyleyecek.
Eylemse dışarı alayım seni, eylemini yap orada.
Sadece genel müdür olarak kendisini tanıtamaz.
Ya görüşlerini söyle kardeşim, Allah Allah. Sana kimse kimse Böyle bir şey yok ya.
Eylem mi bu? Ben talepte bulunuyorum. Bu eylem değil. Eylem değil bu. Usul var.
Görüşlerini bir saniye değerli arkadaşlar.
Konuşma. Usul mü vardı şirket kurarken? Terbiyesiz.
Arkadaşlar.
Senin yüzünden böyle hırsızlar doldu buraya.
Değerli arkadaşlar.
Senin, senden oturacağım ben. Ne oturacağım? Ne oturacağım? Şerefsiz bırak lan. Kimsin ki sen böyle oturuyorsun?
Arkadaşlar bir şerefsiz ifadesini kullanamazsınız.
Konuşma.
Bir şerefsiz ifadesini kullanamazsınız.
Artist. Artist misin lan sen? Sen mi artistsin ulan? Sen mi artistsin?
Değerli arkadaşlar, Sayın Sayın Ağbaba. Sayın Ağbaba.
Senin yüzünden oldu bunlar işte. Senin yüzünden.
Sayın Ağbaba.
Sen, sen artistlik yapıyorsun.
Sensin ulan artist.
Sabotaj yapıyorsun sen.
Böyle küfür mü olur ya? Değerli arkadaşlar, Sayın Ağbaba. Görüşmelere beş dakika ara veriyorum.
Bürokrat orada sesini çıkarıyor. Milletvekili olmuşsun, her şey olmuşsun demek.
Sen sen sen.
Gel bakayım, gel, gel, gel.
Dur. Abi ya biraz yeter artık.
Artiste bak ya.
Sensin ulan artist. Var mı burada ya? Söylüyorum ha. Söylüyorum. Sen olsun.
Gel.
Geldim lan. Sen kimsin ki ulan bana Kafanı koparırım vallahi senin çocuk gibi.
Gel, gel, gel.
Koparırım.
Bak ya.
Sen kimsin ulan?
Milletvekili olmuşsun, bürokrat burada sesi çıkmıyor.
Kes ulan, bürokrat falan değil o. Müteahhit o.
Lan sensin lan sen!
Müteahhit.
Terbiyesiz!
Önce bir utanması olacak, utanması. Adam şirket kuramaz, anlatabiliyor
Hırsız herif.
Bak bak, bak!
muyum? Ayıptır ya.
Eleştirilerinizi konuşarak yaparsınız.
Arkadaşım
Eleştirilerinizi oturarak yaparsınız.
Ya bu da eleştirisini yapıyor, uzatmayın tamam ya.
Konuşmalarınızda yaparsınız. Konuşmanız başlayınca yaparsınız. Buna kimse bir şey demiyor.
Sana mı soracağım?
Ama bürokrat burada ses çıkaracak, milletvekili oradan bağırıp çağıracak.
Sana mı soracağım?
Yok böyle bir şey.
Sen, sen onun kabadayısı mısın? Sen onun nesisin ki sen? Sen onun neyisin neyi? Sen onun neyisin?
Ben hiçbir şey değilim. Hiçbir şey değilim orada.
Gelme buraya.
Hiçbir şey değilim.
İkide bir gelme, üstüme gelme bak seni vallahi kafanı koparırım ha.
Ya bırakın gelsin, bırakın hele, bırakın ya.
İkide bir
Ya git otur yerine kardeşim ya. Müteahhitleri mücahitleri koruyacağım diye.
Böyle bir usul var mı ya? Ya bürokratla muhatap olmak ne demek ya?